Evet, merhaba değerli çocuklar. Bugün sizinle Instagram adresimde yayınladığım yazılı soruları üzerinden yazılıya hazırlık yapacağız. Ee, gerçekten güzel sorular. Bence hocalarınızın sorabileceği tarzda sorular. O yüzden e, kısa ve öz bir biçimde çözeceğiz inşallah. Birinci sorudan başlayalım. Birinci sorumuzda e, aslında sizlerin en sevdiği konu araştırma ve veri analizi konusu. E, kategorik ve nicel. Zaten kazanımı yazmışım burada. E, kategorik veya nicel veriyle çalışabilme diyor. Hemen soruyu okuyalım. altı A sınıfında öğretmen öğrencilerinden sınıflarındaki öğrencilerin okudukları kitaplara yönelik araştırma soruları oluşturmasını istemiş. Buna göre uygun bir araştırma sorusu yazınız demiş. E ne yazabiliriz? Tabii ki e, mesela çocuklara ne sorabilirsiniz? Okudukları kitap türleri. Okuduğunuz kitap türünü yazınız. Başka ne sorabilirsiniz? Yazmak isterseniz çeşitli. Hmm, işte günde e, her gün kitap okur musunuz? E, ya da haftada kaç kitap okursunuz? E, her gün kaç sayfa okursunuz diye çeşitlendirebilirsiniz. E, bu araştırma sürecinde veri toplamak için hangi araçları kullanabilirsiniz? Burada araç ne demek? Onun tanımını bilmeniz gerekiyor. Veri toplama araçları ne oluyor? Ben hani soru soruyorum ya. İşte gözlem, anket, görüşme, başka ne olabilir? Soru sorma. İşte bunların hepsi aslında veri toplama aracı. En yaygın olan hangisi? Tabii ki de anket ya da görüşme şeklinde olur. Telefonla görüşme olur, internetle görüşme olur, fark etmiyor. Hmm, pekala. Şimdi diğer soruya geçelim çocuklar. Diğer sorumuz yine araştırma ve veri analizi sorusu. Bu sefer kategorik mi nicel mi diye e, başlarını yazınız diyor. E, yine anlamını bildiğiniz sürece çok kolay bir soru. E, ben bunu şöyle kodlamıştım sizin yaşınızdayken. Mesela nitelikli ne demektir? E, yani daha e, öznel yargılardır. İşte nitelikli yani kaliteli demek olabilir. E, güzel demek olabilir. E, ama nicel ne oluyor? E, tam tersi işte sayıya dayalı, yani sayıyla söyleyebiliyorsunuz net bir şekilde. O zaman nicel dediğimiz şey e, sayıya dayalı olacak. E, kategorik dediğimiz şey de işte güzel, çirkin e, ya da işte mavi gözlü e, ya da futbol, voleybol gibi sayı olmayan şeyler olacak. Mesela Ankara'da bir evdeki bireylerin sahip olduğu elektronik alet sayısı kaçtır? E, adı üstünde sayısı diyor. O zaman bu ne olacak? Nicel olmak zorunda.
altı A sınıfındaki öğrencilerin en sevdiği ders. Şimdi sayı olmadığı için en sevdiği ders değişebileceği için buna da kategorik diyoruz. Bir spor kursundaki kız ve erkek öğrencilerin en sevdiği spor türü. Yine aynı futbol, voleybol diyebiliriz değil mi? Sayamayız. Futbol ya da voleybol diyebiliriz. O zaman bu da kategorik olacak. Bir okulda en çok okunan kitap türü. En çok okunan kitap türü işte korkunç, korku kitabı olabilir. Romantik kitaplar olabilir. Yine gördüğünüz gibi bu da sayıyla alakalı değil. O yüzden buna da kategorik diyoruz. Bir okulda bir ayda okunan kitap sayısı diyor. Yine burada bize bir tüyo vermiş. Hemen nicel diyoruz. Ve diğer sorumuza geçiyoruz. Diğer sorumuzu açıyoruz. Bu da kesirlerle ilgili, e, kesirlerle bölme arasındaki ilişkiyi anlamanız için. Yani aslında kesir dediğimiz şeyin bölme olduğunu anlamanız için e, sorulan bir e, kazanım sorusu. E, kırk sekiz kilogram elmayı on beş arkadaş eşit olarak paylaşmıştır. Her birine kaç kilogram elma düştüğünü hesaplayınız diyor. Ne işlemi yapacağız burada? Her birine diyor elma düştüğünü diyor. Bir taneyi sorunca bölme işlemi yapıyorduk. O zaman kırk sekizi on beşe böleceğiz. kırk sekizin içinde on beş var mı? Evet, işte on beş on beş sayabilirsiniz. on beş, otuz, kırk beş ya da toplaya toplaya gidebilirsiniz zorlanıyorsanız. Ee, o, o zaman on beş, otuz, kırk beş dediğimize göre üç kere var diyoruz. üç, üçün içinde on beş yok. Ne yapacağız? Bunu öğrendiniz tabii ki. Yanına bir sıfır, buraya da bir virgül atıyoruz. otuzun içine on beş iki defa. Yani benim e, kişi başı düşen elma e, miktarı üç tam onda iki kilogrammış. Diğer soru yirmi beş kilogramı beş yüz seksen T L olan domatesin bir kilogramı diyor. Yani bir şeyin bir tanesi, bir kilosu, bir litresi, yani bir tanesi sorulunca bölme işlemi yapılır. Çoğunu vermiş, sizden bir tanesini istiyorsa bölme işlemi yapılır. O zaman ne yapacağız? beş yüz sekseni yirmi beşe böleceğiz. Ee, beşin içinde yok tabii ki. elli sekizin içinde yirmi beş, yirmi beş, elli. iki defa var. İşlemimizi yapacağız. sekizin içinde yirmi beş yok ama bu sefer aklımızdan sıfır atmıyoruz. Çünkü burada bir sıfır var zaten. seksenin içinde yirmi beş. Bu da üç defa var. yetmiş beş. Çıkarıyorum. beş kalıyor. beşin içinde yirmi beş var mı? Yok. Yukarıdan indirebileceğim bir şey kaldı mı? Yok. O zaman ne yapıyorum? Yanına bir sıfır, buraya da bir virgül patlatıyorum. ellinin içinde yirmi beş kaç defa? iki defa. Tabii ki burada elinizle mi sayarsınız artık, çarpar mısınız? O size kalmış. elliyi çıkarıyoruz ve cevabımız yirmi üç tam onda iki T L oluyor. Ve üçüncü sorumuza geçiyoruz çocuklar. üç dedim, dörtmüş pardon, zaman hızlı geçiyor. <laughs> Şimdi burada ne anlatıyor bize? Ee, Uzunluk ölçme birimlerini anlatıyor. Burada tabii ki ezbere bilmeniz bir tane e, gereken şey var. O da Kamile Hanım. <laughs> Belki hocalarınız öğretmiştir, belki öğretmemiştir. Hemen ben bir tane yazayım. Kamile Hanım damda, Mehmet dayım camda, merhaba, merhaba. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre ve son olarak milimetre. Aşağı inerken ben bunu size anlatmıştım diğer videomda. Aşağı inerken inmek kolay olduğu için üzerimize yük alabiliyoruz. Yani sıfır ekliyoruz her adım için. Ee, yukarı çıkarken de sıfır siliyoruz. Babamıza veriyoruz. Al sen taşı baba, çünkü ben yukarıya taşıyamıyorum diyoruz. Ee, tabii ki sıfır eklemenin matematikteki e, karşılığı nedir? Çarpmaktır. Her adım için bir sıfır, yani onla çarpmak. Yukarı çıkarken de her adım için bir sıfır silmek, yani onla bölmek diyoruz. Şimdi geldik sorulara. Bir bahçenin çevresinin uzunluğu yaklaşık yüz yirmi metredir. Bu uzunluk kaç kilometredir diyor. Şimdi ben metredeyim, kilometreye gideceğim. Ne tarafa gidiyorum? Yukarıya gidiyorum, değil mi? bir, iki, üç tane yukarı çıkıyorum. E burada yeterince sıfır yok. üç tane sıfır sil dedin hocam ama yok burada. Ne yapacağız? <laughs> Tabii ki şöyle bir şey yapıyoruz. Bölmek demek geriye doğru gitmek demek. Öyle düşün. Sola doğru gitmek demek. Burada virgül varmış gibi hayal edin. Aslında var da yazmıyoruz. yüz yirmi tam ya. O zaman virgülü üç basamak geriye kaydırıyoruz. bir, iki, üç. Yani virgül artık burada olacak. E şimdi virgül şurada oldu. E buraya ne yazacağım? Burada ne olacak? Oraya da tabii ki olmayan, yani matematikte yok anlamına gelen sayı kim? sıfır yazacağız. sıfır virgül yüz yirmi de doğru cevaptır. sıfır tam on iki de yüzde on iki de doğru cevaptır. İkisi de aynı anlama gelir. Çünkü virgülün en sağındaki sıfırların bir kıymeti yoktur çocuklar. Şimdi B'ye geçiyoruz. Her biri yirmi santim uzunluğundaki beş yüz adet bambu çubuğu. Bambu çubuklarını biliyorsunuz değil mi? Böyle birleştirip birleştirip ev yapıyordunuz çocukken. Küçükken daha doğrusu. Ee, bunları boşluk olmadan uçacağız, dizecekmişiz. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Toplam uzunluğu bulmak için. Tek tek yirmi santimi beş yüz kere toplamak zor olacağı için biz de ne yapıyoruz? yirmi ile beş yüzü çarpıyoruz. Tabii ben kısa çarpacağım, siz uzun uzun <laughs> çarpın. beşi ikiyi çarpacaksınız. on, yanına da üç tane sıfır koyacaksınız. bir, iki, üç. Buradaki yirminin birimi neydi? Santimetre. O zaman bunun da birimi santimetre olacak. Ama soru bizden metreye gitmemizi istiyor. Şimdi neredeyiz? Santimdeyiz. Nereye gitmemiz lazım? Metreye. Yine yukarı çıkıyoruz. bir, iki. iki tane sıfır babamıza vereceğiz. Biz taşıyamıyoruz yukarı çıkarken. Fakat bu sefer yeterince sıfırım var. Hop hop veriyorum babama. Bana kalan yüz oluyor. Geçtik C'ye. Abimin boyu bir doksan ikidir. Bu benim kardeşim. <laughs> Kardeşimin boyu. Ee, abimin boyu kaç santimdir diye soruyor.
Yine metreden santime iniyoruz bu sefer. Daha kolay. İnmek daha kolay. Her zaman inmek daha kolaydır. Aslında burada sıfır ekleyecektik ama virgül var. Virgül varken sıfır eklemenin bir manası yok çocuklar. O zaman önce virgülden kurtarmanız gerekiyor. Aşağı inerken virgül sağa kaydırılır. Çünkü ileri gidiyorsunuz, tamam mı? Çarpmak ilerlemek demektir. Bölmek geri gitmek gibi düşünün. Ee, virgül sağa kaydırılıyor. Kaç metreden santime indiğim için iki basamak var. O zaman iki basamak sağa kaydıracağım. Hop hop. Yani nereye geldim? Buraya bitti. Virgül de yazsanız olur, yazmasanız da olur ama yazmamak daha şık gözükür. <coughs> Ankara İstanbul arasındaki mesafe dört yüz kırk bir kilometredir. Ee, bu gerçek uzaklık bu arada. He, çoğu sorum gerçekle e, bağlantılı tamamen. Bu uzunluk kaç metredir diye soruyor. Kilometredeyiz. Metreye inmemizi istiyor. E, inmek daha kolay demiştik. bir, iki, üç indik. O zaman üç tane poşet alacağız. Yani sıfırları yanımıza ekleyeceğiz. on sekiz desimetre uzunluğundaki bir halat. Şimdi desimetre ile dekametreyi çok karıştırıyorlar. Kamile halam damda, dam, damdaki dam A ile yazılıyor. Ama Mehmet dayımdaki dayım A'sız yazılıyor. Yani desimetre alttaki metrenin altındaki, unutmayın. on sekiz desimetre kaç metredir diye soruyor. Desimetredeyim. Metre burada, bir yukarı çıkacağım. E yukarı çıkarken hani sıfır siliyorduk hocam? E silemiyoruz çünkü yok. Ne yapacağız? O zaman geri gideceğiz. Yani virgülü sola kaydıracağız. Burada virgül varmış gibi düşünüyorduk. Bir tane kaydırıyorduk. Yani bir virgül sekiz olacak. Ve bu sefer doğru söylüyorum. Beşinci soruya geçiyoruz. Evet, beşinci soru yine uzunluk ölçme ile alakalı. Bu sefer direkt olarak sizden çevirme yapmanızı istemiş. Hemen Kamile Hanım'ı yazıyor şuraya. Kamile Hanım damda, dam. Mehmet dayım camda. Merhaba, merhaba. Şimdi santimden milime. Hop bakıyoruz santimden milime. İnmek, inmek kolaydı demiştik. Hemen bir tane sıfır ekliyoruz. Metreden desimetreye, metreden desimetreye. Yine iniyoruz. Süper. Hem de bir basamak. Kolay sormuş. <laughs> Milimetreden santime. Milimetredeyiz, santime çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi bir basamak var. O zaman bir sıfırı babamıza veriyoruz. Çıkarken biz zorlanıyoruz. Asansörde yok. Babamıza verdik. Ee, santimden desimetreye yine bir basamak. Hmm, sıfırımız da yeterince var. Hop siliyoruz. on dokuz. Kilometreden metreye. Kilometreden metreye iniyoruz. Şimdi üç tane indik. üç tane sıfır mı ekleyeceğim? Hayır. Çünkü burada virgül var. Virgül varsa sıfır eklemenin bir manası yoktur. Önce virgülden kurtulmanız gerekir ekleyebilmeniz için. üç tane basamak kaydıracaksınız. Kaydıralım. bir, iki, üç. Sağa kaydırıyoruz. Çarpmak sağa kaydırmak demekti.
üç, E burada sayı kalmadı. Oraya bir tane sıfır ekliyoruz. Hani boşluk kaldı ya. Yok demek sıfır demekti hatırlıyorsanız. Cevabımız iki bin yedi yüz elli oluyor. Geçtik buraya. Santimden metreye diyor. Santimden metreye. Şimdi buradayız. Buraya gitmemizi istiyor. bir, iki tane yukarı çıkacağız. E, iki sıfır silmem lazım. Yok. Poşeti babama vereceğim. Yok. O zaman ne yapıyoruz? Geri gitmek sola gitmekti. bir, iki diyoruz. Cevabımız beş buçuk oluyor. Kilometreden dekametreye gitmenizi istiyor. Kilometre burada, dekametre burada. bir, iki aşağı ineceksiniz. Ama sıfır eklemenin bir manası yok. Çünkü virgül var. O zaman virgülü sağa kaydıracaksınız aşağı indirirken. bir, iki yani dört yüz elli altı olacak. Geçtik buna. bin beş yüz santim kaç kilometre diyor. Santimdesiniz, kilometre gideceksiniz. Ta yukarı çıkacaksınız. Bakalım kaç adım yukarı çıkıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş adım yukarı çıkıyoruz. beş tane sıfır silmem lazım ama sıfır yok. Ne yapıyoruz? Sola kaydırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tam buraya virgül koydum da burada sayı yok. O zaman buraya sıfır yazacaksınız. Yani virgülün sağ tarafında sıfır, on beş çift sıfır var. Doğru mu? E burada sayı yok. Sayı yoksa yine sıfır yazıyorsunuz. E şimdi gelelim şuraya. Buradaki sıfırların bir değeri var mı demiştik? Yok. Fakat şuradaki sıfırın bir değeri var mı? Var. O arada kalıyor. Sadece en sağdaki ya da en soldaki sıfırların bir değeri yok. Geçtik şuna. Santimden milime geçmek istiyor. Santimdeyiz, milim. Güzel, bir basamak aşağı ineceğiz ama e, sıfır ekleyemiyoruz çünkü virgül var. O zaman bir basamak sağa kaydırıyoruz. dokuz virgül sekiz oluyor. Milimetreden metreye. Milimetre burada, metre burada. bir, iki, üç basamak var. O zaman üç tane sıfır silmem lazım ama yeterince sıfır yok. O zaman ne yapıyorduk? Geri gidiyorduk. Yani sola kaydırıyoruz. bir, iki, üç. Cevabım on altı virgül doksan sekiz oluyor. Yani dokuz yüz seksen ama bu sıfırın bir değeri yok değerli çocuklar. Şimdi sıradaki sorumuza geçiyoruz. Sıradaki sorumuzda hmm, kesirlerle ilgili problemler. Problemlerle e, hayat boyu e, her alanda karşılaşacaksınız. Çözmek zorundasınız. E, kitap okumak zorundasınız. E, paragraf sorusu çözebilirsiniz. Bunun için ekstra olarak çözemiyorum diye bir şey e, olabilir. Tabii herkesin özel durumu olabilir bazılarının. Bazılarının sıkıntıları olabilir. Onlar dışında yani e, normal bir öğrencinin e, çözemiyorum diye bir lüksü yok. E, ne yapacaksınız? Kitap, bol bol kitap okuyacaksınız. Günde en az yirmi dakika, lütfen unutmayın. Şimdi burada Selim var. Selim benim oğlumun adı. Selim Parasının beşte üçü ile defter ve altıda biri ile kitap almıştır. Selim'in bir parası var ama ne kadar olduğunu biliyoruz mu? Bilmiyoruz. Yani tamamını bilmiyoruz paranın. Buna göre Selim'in geriye kalan parasının başlangıçtaki para miktarının kaçta kaçı? Bir kere soruda kaçta kaçı varsa bütünü bilmeniz gerek yok. Zaten bütün birdir. Tamam mı? Hani şekil olarak düşün. Bir pastanın hepsini yerseniz bir tam yemiş olursunuz. O zaman önce bir Selim parasının ne kadarını harcamış onu bulalım. Yani üç bölü beş ile defter, bir bölü altı ile kitap aldığı için bunları toplayalım. Harcadığını bulacağız. Toplarken de payda eşitlememiz gerekiyor. Zorundasınız. E, paydaları eşitliyoruz. altı kere üç on sekiz, otuz artı beş otuz eşittir yirmi üç bölü otuz. Bu ne? Harcadığı. Ama soru benden harcadığını istemiyor. Kalan parasını soruyor. O zaman ne yapacağım? Başlangıçtaki parası ne kadardı? Bir tamdı. Kaçta kaçı diyorsa bir tam diyeceksiniz. O zaman ben bütün parasından, yani bir tamdan, bir tam bütün parası ya, harcadığını çıkarayım. E bir tam bu otuz ya. otuzun tamı kaçtır? otuz bölü otuzdur değil mi? O zaman otuz bölü otuzdan yirmi üç bölü otuzu çıkarıyoruz. Cevabımız yedi bölü otuz oluyor. Tatlış kitaplarım. Ve geçtik diğer soruya. Burada bir soğan sorumuz var. Bir çuval soğan var. Bu sefer bütünü biliyoruz. Ee, ve bu soğanın tamamı poşetlere doldurulacaktır. Şimdi siz zaten ikinci sınıftan beri e, bir şeyleri poşetlere dolduruyorsan, e, bir şeyleri paketliyorsan, bir şeyleri paylaşıyorsan ne işlemi yapacağınızı biliyor olmalısınız. Ne işlemi yaparız? Ee, tabii ki bölme dediğinizi duyar gibiyim. O zaman altmış kiloluk bütün olan çuvalı üç dört kiloluk poşetlere, üç bölü dört kiloluk poşetlere böleceğiz paylaştıracağımız için. altmış bölü üç bölü dört diyoruz. Bölmenin kuralını hatırlıyoruz. Birinci kesir, bu da bir kesir tabii ki, paydasında gizli bir var. Aynen kalır. İkincisi ters çevriliyor, takla attırılıyor ve çarpılıyor. Çarparken şu ikisini isterseniz sadeleştirin, daha kolay olur. üçü üçe böldüm bir, altmışı üçe böldüm yirmi. Sonra da çarpıyorum. yirmi ile dördü çarptım seksen, bir ile biri çarptım bir. E sekseni bire bölersen ne olur? seksen tane poşet. Poşet buluyorduk ya. Ben de diyorum kilogram nasıl olacak? <laughs> Unutmuşum. Peki geçtim diğer soruya. Aa, şimdi burada da kendi adımı kullandım. Ee, Habibe Hanım'ın cüzdanında e, bu kadar parası varmış. Yani iki yüz doksan beş tam onda beş diye okuyacağız. Yaptığı alışveriş sonunda cüzdanında bu kadar parası kalmış. Habibe Hanım kaç lira harcamıştır? E, kaç lira kaldığını biliyorsan, başlangıçta da kaç lira olduğunu biliyorsan harcadığını nasıl bulursun? Çıkararak, değil mi? O zaman iki yüz doksan beş tam onda beşten yüz üç tam yüzde yirmi beşi çıkarıyoruz. Yalnız lütfen dikkat, virgüller alt alta gelmek zorunda.
Çarpmada böyle bir kural yok ee, ama toplama ve çıkarmada ondalıklı kesirlerde e, virgüller alt alta gelmek zorunda. E hocam virgülleri alt alta getirdin ama buradaki sayı yok. E, ne atıyorduk sayı yoksa? Sıfır atıyorduk. Şimdi çıkaralım. ondan beş çıkardım. on tabii ki beş. Sonra burada dört kaldı. iki. Virgülümü koydum aynı yere. beşten üç çıktı. iki, dokuz, bir. Yani ben alışverişte ne kadar harcamışım? yüz doksan iki lira yirmi beş kuruş harcamışım. Virgülü yazınca T L olarak oluyor. Sıkıntı var mıdır diye soracağım. İnşallah yoktur. <laughs> E, Derslerden alışkanlık sıkıntı var mı diye sormak. Şimdi geçtik diğer sorumuza. <clears throat> Diğer sorumuz da yine araştırma sorusu. Yine sevdiğiniz bir soru e, tipi. Tabloya göre dört ay içinde altın fiyatlarının aritmetik ortalamasını. Şimdi e, tabloya bakıyoruz. Tablo aylara göre gram altın fiyatlarını veriyormuş. E, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık yazıyor zaten. Aritmetik ortalama nedir? Bunu bilmeniz gerekiyor. E, tabii ki biliyorsunuz. Yazılı notu hesaplarken kullandığınız sistemin aynısı. Notlarınızı topluyorsunuz, sonra yazılı sayısına bölüyorsunuz ya, aynı şeyi yapacağız. Burada da sanki bunları notmuş gibi e, toplayıp sonra da yazılı sayısı gibi dörte böleceğiz. Şimdi toplayalım. beş bin dokuz yüz, beş bin yedi yüz, beş bin dört yüz ve beş bin yüz. Topluyoruz. sıfır, sıfır, beş, on iki, yirmi bir, iki elde, beş, on, on beş, yirmi, yirmi iki bin yüz T L toplam paramız oldu. Biz bunu ne yapacağız? dörde böleceğiz. beş kere yirmi, yirmi bir, beş kere yirmi, bir. Bu sıfırı aşağı indiriyorsunuz. on, on içinde dört, iki defa sekiz, iki. Bu sıfırı aşağı indiriyorsunuz. yirmi içinde dört, beş defa. Yani aritmetik ortalamamız beş bin beş yüz yirmi beş T L çıkıyor. dört ay içindeki altın fiyatlarının açıklığını soruyor. Açıklık zaten en tatlış olanı, en kolay olanı. İsterseniz küçükten büyüğe sıralayabilirsiniz. Ben zaten sıralı vermişim. Ee, en küçükten en büyüğü çıkarmak açıklık oluyor. Keşke bu soru gelse dediğinizi duyar gibiyim. <laughs> Cevap sekiz yüz T L oluyor açıklığımızda. Geçtik ve son sorumuza geldik. Son sorumuz da yine sevdiğiniz bir soru tipi. Ee, en sevdiğiniz soru tiplerinden biri diyebiliriz. İkinci sınıftan beri gördüğünüz. Çikolata en fazla hangi ayda satılmıştır diyor. Zaten böyle gözüküyor değil mi? Şubat diyoruz. Çikolata en az hangi ayda satılmıştır? O da gözüküyor. Mart diyoruz. dört ayda ne kadar çikolata satılmıştır diyor. Dördünü de topluyoruz. Tabii ki şunlara dikkat edin. Bunlardan bazen iki tane olabiliyor. Onları iki kez yazmanız gerekiyor. Yani şurada bir tane daha mesela aynı boyda bir şey olsa Şununla iki tane yüz kırk yazmanız gerekir. Tamam mı? Aa, onu geri bir alayım. Hı. Şimdi bakıyorum, Ocak'ta yüz yetmiş satılmış, Şubat'ta yüz seksen satılmış, Mart'ta yüz otuz satılmış ve Nisan'da yüz kırk satılmış. Topluyorum. E, yedi, on beş, yirmi iki, elde var iki, altı, cevabımız altı yüz yirmi adet ediyor. Sevgili çocuklar, sorularımız bitmiştir. Ee, başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir e, yazılı sorusu olmuştur sizin için hepsi. Ben hepsini özenerek e, ha- hazırladım. Sınavda çıkabilecek tarzda hazırladım. E, kendinize iyi bakın. Notlarınızı bana yazabilirsiniz kaç aldığınızı.